Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle tavuk kuluçkaya nasıl yatır o videoyu paylaşacağım. Tavukları kuluçkaya yatıracağım. Şimdi sandığın içine böyle kartonumu koydum. Böyle de saman koyacağım. Şöyle. İşte böyle. Şimdi yumurtalarımı. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tu'sir, Rabbi temin bilahir. İki. Kırdık mı? İki, üç. Kırıldı. Üç. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Şunu koyalım. On bir yumurta koydum. Tavuğum çok büyük değil çünkü. Öyle olunca onun yüzden. Şimdi bunu nereye koymam lazım? Bismillahirrahmirrahim. Evet arkadaşlar, bunu böyle bir bırakayım. Şöyle. Şimdi ben tavuğuma gideyim. Üstüne de şu kartonu kapatsam. Şöyle karton kutuyu. Ha, iyi. Şimdi tavuğuma gidiyorum. Tavuğum yumurtanın üstünde yatıyor arkadaşlar. Onu getirelim. Bismillahirrahmanirrahim. İşte. İşte tavuğum. Bakın kuk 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 yapıyor tavuğum. Bismillah. Bakalım. İşte tavuğum bak bak yumurtalar bak tavuğum böyle. Bak tavuk yumurta var bak altında. Kalkıp gitme bak. Ya. Kalkıp gitme bu. Böyle yatacak arkadaşlar yirmi bir gün. yirmi birinci gün cüllüler çıkmaya başlar inşallah. O zaman sizinle yine paylaşırım ben. Haydin hoşça kalın. İnşallah hayırlısından cüllülerimizin çıkmasını nasip eder.